Efendim boyu mu işlevi mi?
İşlevi.
Neden?
Boyunun pek bir önemi yok.
Boyu mu işlevi mi?
Ne? Bir daha?
Boyu mu işlevi mi?
Ee, boyu.
Teşekkür ederiz. Boyu mu işlevi mi?
Hmm, her ikisi de. Seçemedim.
Boyu mu işlevi mi?
İşlevi bence.
İşlev.
Neden efendim?
Yani sonuçta atıyorum mesela piercing takıyorsun gösteriş için yani. Piercing'i neden takarsın zaten?
Boyu mu işlevi mi?
Şimdi işlevi desem boysuz diyecekler. Boyu desem işlevi yok diyecekler. O yüzden cevap vermeyeyim buna.
Boyu mu işlevi mi?
İşlev. İşlevi. İşlev. Bilmiyorum, daha şey geldi yani.
Ne dediniz?
Boyu mu işlevi mi?
<laughs> Bu konularda mı? İşlevi.
Boyu mu işlevi mi?
Yani işlevi herhalde.
Yok, boyu mu işlevi mi daha önemli?
Ha, İşlev. İşlev daha önemli çünkü ummadık taş baş yarar. O yüzden. Buradan tüm Sarı Mikrofon ailesine kalpten teşekkürlerimi iletiyorum.
İşlevi daha önemli. Ee, eşekte de boy yok ama işlevi daha önemli.
İşlevi tabii ki. Yani, tabii ki işlevi. İşlevi. E, bir şeyin boyu önemli değil. Mesela telefonun boyu ne kadar uzunsa ya da büyükse falan o önemli değil ama işlevi daha önemli.
Boyu mu işlevi mi? İşlevi tabii ki de her sektörde, her alanda.
Boyu mu işlevi mi efendim?
Ya onu bana niye soruyorsun? Onu başkasına soracaksın kardeşim. Bana niye soruyorsun onu?
Aa, boyu mu işlevi mi derken hiçbiri İcraat göstereni.
Ne?
İşlev yani.
İşlevi yani, evet.
Boy önemli. <laughs> Boy önemli.
Boyu mu işlevi mi efendim?
Efendim?
Boyu mu işlevi mi?
Boy mu?
Boyu mu işlevi mi?
E, boy mu diyelim bakalım.
E, tabii ki işlevi önemlidir. Yani boy önemli değil.
Aynı fikirdeyim.
Sonuçta yani işlevi önemlidir yani.
Boyu mu işlevi mi?
Boy mu?
İşlevi mi?
İşlevi mi?
Daha önemli.
Görevi. Görev yapmadıktan sonra ne işe yarar?
İşlevi.
Neden?
Çünkü işlevi olmadan boyu boyu olmaz.
Boyu mu işlevi mi? İşlevi. Bana gelsin.
İşlev. Çünkü bazı insanlar uzun oluyor ama hiç işe yaradıklarını görmedim. Hani derler ya, kısa olanlardan korkacaksın. Onların işlevi bence daha şey. Ondan.
Boyu mu işlevi mi?
Bence işlevi.
Neden?
Hı?
Neden?
Yani e, bir insanın boyu ne kadar uzun olursa olsun e, herhangi bir işlevi o, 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 olmadığı sürece boş yani.
Bence işlevi kardeşim. Vallahi <laughs> bence işlevi kardeşim.
İşlevi tabii ki de. Mesela neden? Ee, küçük nargile e, içilmesi daha kolaydır. Dumanı daha boldur. E, öyle işte yani, daha ne diyeyim.
İşlevi.
Boy. Yani devede de boy var gibisinden.
Peki boyu mu işlevi mi abi?
Bak şimdi. <laughs> İcraat önemli.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.